Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşlamış olduğum kuşbaşı etimden et sote yemeği hazırlıyoruz. İlk olarak genişçe bir tenceremizin içerisine çok az ayçiçek yağımı ekliyorum. Ocağımın altı açık. Daha sonra içerisine doğramış olduğum soğan ve biberimi ekliyorum. Ve karıştırıyoruz. Kavrulmakta olan soğan ve biberimin içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ekliyorum. Tereyağım eridi. Şimdi içerisine daha önce haşlamış olduğum kuşbaşı dana etimi koyuyorum. Biraz da bu şekilde kavuruyoruz. Ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ara ara etlerimizi kontrol ediyoruz. Ve şimdi de içerisine kabuğunu soymuş olduğum bir adet büyük boy domatesimi ekliyorum. Siz isterseniz çok az domates sosu da ekleyebilirsiniz. İçerisine kimyon, karabiber, çok az da tuz ekliyorum. İsterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Baharatlarımla özleştiriyorum etimi. Daha sonra kapağını kapatıp pişmeye devam ediyoruz. Eğer bu aşamada suyunuz azalırsa çok az içerisine su ekleyebilirsiniz. Et sotem pişti. Bakın göstermek istiyorum size. Ben bunun içerisine hiç su kullanmadım. Siz pişme durumunuza göre biraz su ekleyebilirsiniz. Yumuşacık oldu haşladığım için. Sizler de evlerinizde yapabilirsiniz. Şimdi servis tabağıma aktarıyorum. Bakın servis tabağıma aktardım. Çok güzel dumanı üstünde. Ben buna salça, sarımsak kullanmadım. Siz isterseniz kullanabilirsiniz tercihinize göre. Gerçekten yumuşacık oldu. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir başka tarifte görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.